Of, televizyonda hiçbir şey yok. Ben sıkılmıyorum çünkü telefona bakıyorum. <laughs> Of abla ya, zaten hiçbir şey izlemiyorsun. Bari bir izlemiyorsan bana Kukuli aç. Hayır, güzellik yarışması izleyeceğim. Ama şu an reklamda. Ay tamam al, biraz Kukuli izle. Ben biraz kestireceğim. Yaşasın. Merhaba çocuklar. Pinky, ne yapıyorsunuz? Merhaba, neden hazırlandınız? Çocuklar, Tospik nerede? Odasında, çağırayım mı? Çağır. Tamam. Geldi baba. Nerede? Geldi. Efendim baba. Ay, düştüm. Otur bakayım. Oturdum. Biliyorsunuz ki bugün anneannenizin doğum günü ve bu yüzden bugünlük anneannenizde kalacağız ve yarın geri döneceğiz. Böyle. Biz neden gelmiyoruz? Biliyorsunuz ki hepiniz kalpli yüzünden çok fazla şımardığınız için anneanneniz artık baş edemediği için Pinky hariç bu arada sizi istemiyor. Ama Pinky seni gelmeseydik ama senin kardeşine bakman lazım. Anne ben bu okul, ay okul ne ya? Bu evin ikinci en büyük çocuğu olduğum için ben de artık büyüdüm ve kardeşlerime bakabilirim. Olsun, yine de yemekleri kim yapacak? Size özel durumlarınıza nasıl yardım edecek? Olmaz, Pinky kalsın. Of ya. Yani dördümüz bir gün tek başımıza mı kalacağız? Evet çocuklar, şimdi acele etsek iyi olacak. Çünkü biraz daha geç kalırsak trafikte kalacağız. Hadi gel Kıvırcık. Geldim. Gel kapıyı kapat. Tamam. Of. Aman ya. Hoşça kalın. Güle güle gidin. Güle güle gelin. Görüşürüz Pinky'cim. Kardeşine iyi bakacağına inanıyorum. Hoşça kal. Görüşürüz canım kızım benim. Sana güveniyoruz. Ay beni bu sözlerle cesaretlendirmeyin. Of ya.
Evet, ilk defa evde tek başımıza kalacağız. Bu yüzden evde bir takım kurallar olacak. 1. Beni yormak veya üzmek yok. 2. Kurallarımdan, yani kurallarım dışına çıkmayacaksınız. Yoksa direkt anne babamı ararım. Üçüncü kural, uslu durun. Bu kadar. Kolay. Ben şuraya geçeyim. Kolaymış ablacığım. Peki o zaman şimdi kim sinema izlemek ister? Ding dong. Ding dong. Oğlum niye basıyorsun? Allah Allah. Ne oluyor ya? Abla hepimiz öleceğiz. Saçmalama, kapı zili çaldı diye ölünür mü? Burada sakın sessiz falan çıkarmayın. Acaba anne babamız bir şey mi unuttu? Yarım saat geçti, onların nasıl aklına gelmiş ki şimdiden? Hii. Bunlar kim ya? Oğlum niye zile açıp neden zile basıyorsun? Biz hırsızız, hırsız. Allah Allah. Gizlice girmemiz lazım. Hadi şurada bir cam var. Oğlum sen oradan gir, orası küçük. Ben kapıyı kırıp girmeye çalışacağım. Aşkım sen de benimle gel. Ay tamam hayatım, sevgilim. Ben o zaman gideyim. Öf, hayat umurumda değil. Sırf o istediğiniz kaykayı almak için. Yani size çalıştığım kaykayı almak için çalışıyorum ha. Yoksa bir daha çalışmam olmasınız ha. Tamam oğlum. Hadi gel. Ne oluyor? Kapı kırılıyor. Çocuklar. Abla bu ses ne? Çocuklar eve hırsız geldi. Ne? Ben hırsızlardan çok korkarım. Ay, babamın bahsettiği yer burası galiba. Dur bir girmeye çalışayım. Eyvah, kulaklarım sıkıştı. Böyle denesem giriyorum. Vallahi giriyorum. Bir şekilde girmem lazım. Kulaklarım sıkıştı, yok. Hah. Vay be. Tamam. Şimdi sessiz olmam lazım. Şu masanın altına girip doğru anı bekleyeyim. Doğru an ne hiç bilmiyorum ama beklemek lazım. Camdan bir ses geldi. Mutfaktan bir ses geldi. Tamam, herkes sakin kalsın. Sen niye yatıyorsun? Herkes odasına. Hadi bakalım, herkes odasına. Hayır. Hepimiz öleceğiz.
Kapı kırdı kırıldı. Hadi bakalım. Soygun başlasın. Ay bana yüzük getirsene, belki yüzük vardır. Ay yüzük almaya zaten hiç paramız yok. Beleşe para. İşte. Adı neydi? Yüzük alırız. Ay aşk Tom. Kalpli beni takip et. Geliyorum abla. Pekala Kalpli. Sessiz olmayız çünkü evde şu an 3 kişi var. Tamam sen işte şuradaki yatağın altına gir. Tamam mı? Tamam abla. Ah, hemen girmem lazım. Sakın ben senin yanına gelene kadar çıkma oradan. Tamam abla. Abla biz ne yapacağız? Biriniz küvete girsin. Ben girerim zaten, ben en büyüğünüzüm. Pardon, Tospik. Yani sen. Hoppa. Tamam, yatmam lazım. Beni buradan asla göremezler. Ben nereye gideyim abla? Sessiz konuş. Tamam, ben nereye gideyim abla? Sen de küvetin arkasına saklan. Tamam. Ay, peki sen nereye saklanacaksın? Ben bir çaresini bulacağım, sen git. Tamam. Ya da ben senin yanına geleceğim, ben düşerim. Ha, tamam. Ha, sakin. Ha, ben buraya gireyim. Ha, tamam, buradan asla görmezler beni umarım. Buraya doğru geliyorlar. Of aşk Tom, ben çok yoruldum. Ben şurada birazcık dinleneceğim ya. Ay burası çok kötü kokuyor. Ay neyse, parfüm biraz sıkayım. Pıs, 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 pıs. Oh güzelim vanilya be. Her kokuyu güzelleştiriyorsun. O zaman çocuklara ben bulurum. Biri geliyor. Aklıma bir şey geldi. O içeri girince ben de buradan merdivenleri atlayacağım. Çok iyi bir fikir. Ay ben de bari babama yardım edeyim ya, sıkıldım buradan. Baba! Şimdi. Aa, ne oluyor? Of, çok iyi durdum. Hı? Aa, çok sıkıştım. Buradalar. Geliyoruz. Sanırım polisler geldi. Nereden biliyorsun? Polis sesi duydum çünkü. Çıkalım mı? Merhaba.
Abi ne yaptın? İcabına baktım. Kalk. Kalk. Bırak beni. Polisler gelmiş bak. Dedin ya zaten. Doğru, ben biraz unutkanım da. Ah, bilmez miyim? Ah, ay pardon. Ah, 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 yatağın altından bunaldım. Örümcek ağları var orada. Ay, iğrençti. Polisler gelmiş. Hadi bakalım doğru karakola. Sen kaç yaşındasın çocuk? 12 yaşındayım. 6. sınıf mısın? Evet, ne olmuş yani? Oha, çocuğu bu yaşta hırsızlığa yöneltiyorlar. Yazık. Ay bırakın benim de iPhone 15 Pro Max, sonra villa, sonra Tesla hayallerim vardı. İmdat. Aşkım buraya gel. <gasps> Ne yaşadık biz? Abla ben bir daha evde tek kalmak istemiyorum. Ne oldu ha? Korktun mu? Şu an şakası değil. Şu an şakanın yeri değil. Kızlar iyi misiniz siz? Ay yani çocuklar. Evimizde hırsızın olduğunu nereden anladınız? Aslında hırsız olduğunu anlamamıştık. Biliyorsunuz ki biz her hafta mahallelerde her hafta farklı, yani bir hafta ya da 7 günde, bir hafta 7 günde farklı, bir günde farklı yerlerde arıyoruz bir sorun var mı diye, yani kontrol ediyoruz. Mesela pazartesi başka farklı bir mahalleyi, salı farklı, öyle. Ya bugün çarşamba ve çarşamba günü bu sokağı, bu mahalleyi kontrol ediyorduk ve bir anda bu evde çığlık sesler geldi, yani sizin çığlıklarınız. Sonra camdan bir baktık, hırsızlar sizi yakalıyordu. Sonra ben de ekiplerimi topladım ve geldik. Biraz fazla kekeledin ama olsun. Yine de anladık bir şeyler. Sus, çok ayıp. Kalpli. Ama ne yapayım öyle. Siz onun kusuruna bakmayın. Ve çok teşekkür ederiz. Rica ederim. Sizin anneniz yok mu? Onlar anneannenin yanına gitti. Onlara hemen bildirin. Hemen gelsinler bu ara buraya. Tamam. O zaman ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Oh, hadi bakalım şurada oturalım, biraz soluklanalım. Bayağı koşturucu bir gündü. Ay ne demezsin. Ay çekil be.
Tamam. Yarım saate gelirlermiş. İyi misiniz? Bir şeyiniz yok değil mi? Yok abla ama çok stresliyim. Ve çok yorgunuz. Ay hepimiz öyleyiz zaten. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve bildirimleri açmayı da unutmayın ha. Her gelen yeni videolarımızda ilk sizin haberiniz olsun. Çok doğru diyorsun. Hop. Ay pardon. Yıktı geçti bizi kalpli. O zaman hiç uzatmadan sağlıklı kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın, takipte kalın, hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Bu arada size bir soru soracağım. Sizin bu arada çektiğimiz bütün miniş videolarında en sevdiğiniz videonuz hangisi oldu? Lütfen short videolarımızdan bir tanesine bu videoyu özel yazarsanız sevinirim. Yani seviniriz daha doğrusu. O zaman hoşça kalın.